Google'a Anabin yazıyoruz. Çıkan sayfada doğrudan kendi sayfasına anabin nokta k m k nokta org bu sayfaya giriş yapıyoruz. Buraya geldiğinizde Türkçe'ye falan çevirmenize gerek yok. Almanca olsun, sıkıntı yok. Burada bu sitenin e, sayfasında e, şuradan gösterdiğim gibi Institution'un yazan yere tıklıyoruz. İkinciye. Yine Türkçe'ye çevirdi. Almanca olmasını istiyorum. İkinciye tıkladık arkadaşlar. Buraya geldiğimizde, ikinciye tıkladığımızda şurada da info değil, şu suhun yazan yere tıklıyoruz. Burada e, okulumuzu girerek e, şöyle söyleyeyim. Mesela bizim Antalya'da olan bir üniversiteden Akdeniz Üniversitesi diyelim. Yazar yazmaz zaten burada çıkıyor. Gördüğünüz gibi Akdeniz Üniversitesi E plus denkliğe ihtiyacı yok. Buradan artı butonuna tıklayarak Akdeniz Üniversitesi'ndeki e, mezun olmuş olduğunuz bölümler burada yazıyor. Kamu yönetimi, kimya, okul öncesi öğretmenliği. Bütün hepsi burada yazıyor. Yapı denetim, turizm otelcilik, maliye, grafik tasarımı. Buradaki gördüğünüz gibi statüsü, yani bu mesleklerin statüsü E plus olarak belirtilmiş. E plus olduğu için sizin burada yapmanız gereken sadece e, şeyi yazdırmak. E, buradaki E plus olayını sadece yazdırmak. Bu sizin denkliğiniz olacak. Denkliğiniz yerine, yani denklik yerine geçecek. Bunu yazdırıp çıkarttığınızda okulunuz denktir diyecek.
Evet, hepsi bu kadar arkadaşlar. Ee, bana sürekli üniversite mezunları yazıyordu. İşte ben üniversite mezunuyum, denklik almama gerek var mı falan filan. Yani en azından bu sayede e, o soruları sıfıra indirgemiş olacağız. Çünkü bakın burada yani sadece bu Akdeniz Üniversitesi değil. Mesela atıyorum herhangi bir e, ne var? Bilim, bilim olsun. Ondan sonra birçok okulun e, burada mesela bizim Antalya'da Bilim Üniversitesi var, özel okul. Ben de çalışmış olduğum şirketin patronunun. Burada gördüğünüz gibi ağız ve diş sağlığı E plus. Burada da yazıyor aynı şekilde. Yani yapmanız gereken buradan sizin e, okulunuzun denk olduğuna dair şu E plus olayını, bu yazıyı e, çıkartmanız yetiyor yani. Bunu çıkarttığınız takdirde iş arama vizesiyle bile Almanya'ya gelebilirsiniz. Siteyi unutmayın, tekrar söylüyorum. Anabin'e giriyorsunuz. İkinciye tıklıyorsunuz. Bak birinci değil, ikinciye tıklıyorsunuz. Açılan sayfada şuraya, yani şuraya tıklıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz okulunuzu. Otomatikmen zaten buluyor. Hani sadece bakalım Antalya yazdığımızda da bir şey çıkıyor mu? Antalya yazdığımızda evet, Antalya'daki okulları listeliyor. Yani denk olan okulları listeliyor. O yüzden şehrinizin ismini bile yazsanız çıkıyor yani. Antalya Anadolu Lisesi. Aa, bir lise de varmış bak. Ben liseyi bilmiyordum. Üniversite zannediyorum. Aa, lise de varmış. Antalya Lisesi de varmış. Demek ki liseleri, liseleri de kapsıyor yani. Bazı liseleri de kapsıyormuş bu. Şaşırdım. Liseyi tahmin etmiyordum ama bazı liseleri de kapsıyormuş. Dediğim gibi bu şekilde e, şehrinizin ismini bile yazmanız yeterli yani, direkt buluyor. E, oradan herhangi bir tanesinden giriyorsunuz. Şuradan mesleğinize bakıyorsunuz. Mezun olmuş olduğunuz mesleğiniz burayı kapsıyorsa buradan yazdırıyorsunuz hemen. Yazdırdığınızda bu sizin denkliğiniz yerine geçecek olan belge oluyor.
Tabii bu, bu sadece tek başına geçerli olmayabilir. Okulunuzun, diplomanızın çevirisi, e, transkript, mezun olduğunuz okulun transkripti, e, bunların hepsinin çevirisini yapıp e, belgelerinizi çevirip iş bulma vizesine başvuruyorsunuz. Daha sonra e, işiniz iş arama vizesiyle büyük bir ihtimalle e, vize alacaksınız ve buraya geleceksiniz. E, tabii işveren bulmanız durumunda ise sizin zaten e, H plus olduğu için okulunuz denklik yerine geçtiği için bununla e, işvereniniz e, Almanya'da ön onaya başvuruyor. Ön onaydan sonra e, siz vize başvurusunda bulunuyorsunuz. Bu şekilde daha hızlı oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Daha çok arkadaşlarımız faydalansın. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.